Kuran-ı Kerim neden indirildi? En'am suresi 155 ve 157. ayet-i kerimeler. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İşte bu Kur'an'da mübarek bir kitaptır. İşte bu Kur'an'da mübarek bir kitaptır. Onu biz indirdik. Ona uyun ve Allah'tan korkun ki size rahmet edilsin. Onu size indirdik ki kitap sadece bizden önceki iki topluluğa, Yahudi ve Hristiyanlara indirildi. Biz ise onların okumasından habersizdik. O kitapları okuyamıyor ve dillerini anlayamıyorduk demeyesiniz. Yahut eğer bize kitap indirilseydi biz onlardan daha çok doğru yolda olurduk demeyesiniz. İşte size de Rabbinizden açık delil, hidayet ve rahmet geldi. Allah'ın ayetlerini yalanlayıp onlardan yüz çevirenden daha zalim kim olabilir? Ayetlerimizden yüz çevirenleri yüz çevirmeleri sebebiyle azabın en kötüsüyle cezalandıracağız. Sadakallahu azim.